Merhaba, kanalıma hoş geldin. İnternetten para kazanma yöntemlerini sana anlatabilmek için günde saatlerce araştırma yapıyorum. YouTube'a Amazon yazdığında karşına çıkanlar sana da biraz tuhaf gelmiyor mu? Günler içerisinde binlerce dolar kazananlar, bir yılın sonunda milyoner olanlar, uçanlar kaçanlarla dolu. Peki her şey gerçekten bu kadar toz pembe mi? Amazon'a giren herkes cebine balya balya dolar mı dolduruyor? İşte aklıma takılan bu soruyu uzunca süredir araştırıyordum. Ve sizi bulutların üzerinden yeryüzüne indirecek, ayaklarınızı yere bastıracak, Amazon'un olumsuz taraflarının da olduğunu görmenizi sağlayacak 7 tane neden buldum. Bu 7 nedeni dinlemeye başlamadan önce videoya burada bir ara verip seni belki de çok büyük zararlardan kurtaracak bu içeriğe bir beğeni atarsan çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Hazırsan Amazon'da satıcı olmayı sana ikinci kez düşündürecek ilk neden. Bu platformda işini inşa etmek çok zor. Amazon rekabetin gerçek anlamıyla zirvede yaşandığı bir ortam. Burada hemen hemen her ürünü üretebilen ve ellerinde bu ürettikleri ürünü manipüle etmek için inanılmaz güçler bulunan Çinlilerle uğraşmak yetmiyormuş gibi bir de Amazon satıcı olarak size rakip oluyor. Sayıları yüz binleri bulan satıcılarla ve de hatta Amazon'un kendisiyle uğraşırken hata yapmak gibi bir lüksün yok maalesef. Amazon'dan soğutan ikinci neden. Amazon'un yaptığı kesintiler. Satacağınız ürünü buldunuz. Dükkanınızı bir şekilde zor bela açtınız Amazon'da ve şansınız yaver gitti. İlk müşteriniz de geldi, siparişini verdi. Dakika bir gol bir. %15 Amazon listeleme kesintisi. Amazon bu kesintinin yanında farklı farklı kategorilerde defalarca kesinti yapacak. Özellikle FBA denen programı kullanıyorsanız Amazon'da, yani siz ürünlerinizi Amazon'a toplu olarak gönderip geri kalan işlemlerle Amazon'un ilgilenmesini istiyorsanız, kargolamasını, müşteri hizmetlerini, ürün iadelerini Amazon'un yürütmesini istiyorsanız, o zaman sizden yapılacak kesintiler zirveye çıkıyor. Ha bu arada yeri gelmişken bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Amazon'da satış yapmaya başlarken iyi bir Amazon oyuncusu olana kadar en azından mutlaka FBA programıyla satış yapın. Çünkü zaten gün içerisinde rakiplerinizle uğraşmaktan, ürün aramaktan, analizler yapmaktan bir de kargolama ve müşteri hizmetlerine ayıracak vaktiniz kalmayacak. Ayrıca Amazon müşterilerinin bayıldığı Prime hizmetlerinden de yararlanmak istiyorsanız mutlaka FBA programıyla satış yapmanız lazım. Neyse, konumuza dönelim. Amazon'dan sinir olmamıza üçüncü neden. Amazon'un olduğundan fazla kesintiler yapması. Yani Amazon sizden sattığınız her ürün için kesinti yapıyor, tamam. Ama bu kesintileri ürününüzün ağırlığına, boyutlarına göre çeşitli sınıflarla yapıyor. Ama diyelim ki sizin ürününüz en az kesinti yapılması gereken çok hafif ve küçük bir ürün. Buna rağmen Amazon bunu en küçükten değil de bir üst kategoriden ücretlendirebiliyor. Sık sık gerçekleşmese de böyle durumları da satış sayfandan takip edip itirazlarda bulunman gerekiyor. Bunun yanı sıra Amazon'un deposuna gönderdiğin ürünlerinin birkaçı ya da komple palet olarak tamamı ortadan kaybolabiliyor. Böyle durumlarda hak iddia edebilmek için mutlaka Amazon'a her ürün gönderişinde kargocuların teslim alma anını fotoğraf ya da video ile kaydet. Nadir de olsa böyle durumlarda işine yarayacaktır.
Amazon'a gıcık olmamıza dördüncü neden: satıcılar için Amazon müşteri hizmetlerinin rezalet olması. Amazon bugünkü başarılı konumuna müşteri memnuniyetini şirketin temeline oturtarak gerçekleştirdi. Amazon internetten alışveriş yapmak için tercih edilmesi gereken en mükemmel yerlerin başında geliyor. Ama eğer bir satıcıysanız Amazon'da işin rengi değişiyor. Çünkü Amazon müşteri hizmetleri Amazon satıcılarının neredeyse hiçbir derdine deva olamıyor. Aslında bu müşteri hizmetlerini çok yüksek seviyede tutmasının da bir yan etkisi. Çünkü Amazon'da satıcılardan çok müşteriler değerli. Amazon'un 5. olumsuz tarafı: canı istediği an dükkanınızı kapatabiliyor. Amazon'da uymanız gereken onlarca kural var. Her şeyi dört dörtlük yapsanız bile, bütün şartları yerine getirseniz bile bazen çok nadir de olsa hesabınız durduk yere bile kapanabilir. Zaten müşteri memnuniyetini yüksek tutmak için en ufak bir hatanızda hesabınız suspend, yani dondurulma aşamasına gelecek ya da kapatılacak. Böyle bir durumda hak iddia edebilmek için yine sattığınız ürünlere çok hakim olun ve yaptığınız ticaretin her aşamasını belgelendirin, kaydedin. Böyle yaparsanız Amazon'un hatalı olduğu bir durumda itirazda bulunabilir ve günler içerisinde hesabınızı geri alabilirsiniz. Amazon'la ilgili dikkat etmeniz gereken 6. konu, Amazon'un oyunun kurallarını çok sık değiştiriyor olması. Yani sizin satıcı olarak Amazon'a karşı vermiş olduğunuz vaatler, sözler var. Daha doğrusu Amazon'un koymuş olduğu uymanız gereken kurallar var. İşte Amazon bu kuralları yine müşteri memnuniyetini yükseltmek için sıklıkla değiştiriyor ya da yenilerini ekliyor. Ve bu kuralların değiştiğinden ya da yenilerinin geldiğinden habersizseniz kolaylıkla hata yapıyorsunuz ve hesabınız askıya alınıyor ya da kapatılıyor. İşte başınıza böyle bir iş gelsin istemiyorsanız da kanalıma abone olarak Amazon'la ilgili en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve Amazon satıcısı olmayı sana defalarca düşünmeni gerektirecek son madde: Çin faktörü. Çin kelimenin tam anlamıyla Amazon'u ele geçirmiş bir ülke. Amazon'da yapılan her iki satıştan en az birisi Çin tarafından üretiliyor ya da satılıyor. Ve Çinli satıcılar rekabet konusunda öyle acımasız, öyle kuralsız, öyle çirkinler ki senle rekabete giren bir Çin firması satmış olduğun bir ürünün altına seni oyunun dışına itebilmek için iğrenç yorumlar yapabilir, puanını düşürebilir, ürünün kusurlu olduğunu iddia edip Amazon'a iade edebilir. Hatta seni Amazon'a şikayet ederek direkt hesabının kapanmasına bile neden olabilir. Maalesef küçük yatırımcılar için belli bir satış rakamına, belli bir yorum sayısına ulaşana kadar Çin'le rekabet etmekten başka bir şans yok. Amazon'la ilgili saymış olduğum bu onlarca olumsuz şeyden sonra eminim için karardı. Ama amacımın seni Amazon'dan soğutmak ya da Amazon satıcısı olmanı engellemek olmadığını bil. Tek derdim Amazon'a binbir ümitle, hayalle girip oradan hüsranla ayrılan %90'lık dilimin içerisine senin de girmemen. Yani aslında senin başarılı olman, para kazanman için bu videoyu çekiyorum. Çünkü bir işin olumlu yanlarına bakarak sadece ona dalarsak, olumsuz yanlarına hakim olmazsak hüsran kaçınılmaz. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayayım. Gözlerine çekilen toz pembe perdeyi kaldırmak istiyorsan, para kazanma yöntemleriyle ilgili en güncel, en objektif bilgilere ulaşmak istiyorsan, şurada çıkan dolar işaretine tıklayarak kanalıma abone ol. Para kazanma yöntemleriyle ilgili çektiğim diğer videolara da şuradaki oynatma listesinden ulaşabilirsin. Öyleyse Sıradaki videoda görüşürüz.